Start şimdi verildi ve Piri Reis koşusu başladı. 8 numaralı TACHYON rakiplerinin 1,5 boy kadar gerisinde başlayabildi yarışa. Liderliği 11 numaralı Sweet Sacrifice aldı. Farkı 1,5-2 boya kadar çıkardı. 4 numaralı KAZE NI KATSU ikincilikte, hemen dışında üçüncülükte 2 numaralı Can Aluş yer tuttu. 1,5 boy kadar geride dışta 3 numaralı Dapper Man ilerliyor. İç kulvarda 7 numaralı Muğlalı Adnan var. Bu safkanların 2,5-3 boy kadar gerisinde 9 numaralı Thunder. Arada 10 numaralı No More Secret'ı izliyorum. 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Line Pekin. Daha sonra 6 numaralı Misano. 2 boy kadar geride 1 numaralı Berit. 3 boy kadar geride 8 numaralı TACHYON sırasıyla safkanlar son 800 metreye doğru ilerliyor. Liderlik 11 numaralı Sweet Sacrifice'da, fark 1,5 boy kadar. 3 numaralı Dapper Man yaptığı ataklarla ikinciliğe sokuldu. Yarım boy kadar geride üçüncülükte 4 numaralı KAZE NI KATSU, hemen yanında 10 numaralı No More Secret var. 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Can Aluş, daha sonra 7 numaralı Muğlalı Adnan sırasıyla Piri Reis koşusunda viraj dönülmek üzere. 11 numaralı Sweet Sacrifice virajı 1,5 boy farklı önde döndü. 3 numaralı Dapper Man dıştan baskıyı arttırdı. Son 400 metreye girilirken Sweet Sacrifice'ı yakaladı. Ortadan 10 numaralı No More Secret'ın, içeriden 4 numaralı Kaze Nikatsu'nun çabalarıyla safkanlar son 300 metreye girdi. Dışta Dapper Man, ortada Sweet Sacrifice mücadelesi var. Daha geriden No More Secret'ın çabaları var. Son 200'e girildi. 3 numaralı Dapper Man 1,5 boy farklı önde, içeriden Sweet Sacrifice geliyor. Dapper Man önde ve kazanıyor. 11 numaralı Sweet Sacrifice ikinci oldu. 8 numaralı TACHYON üçüncü, 4 numaralı KAZE NI KATSU, 10 numaralı No More Secret ve 5 numaralı Line Pekin da tabelanın diğer basamakları için aynı yakın geçti. Piri Reis koşusunu 3 numaralı Dapper Man kazandı. Özcan Yıldırım da start aldı.